Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. İçinde un olmadan pamuk gibi bir kek yapacağız bugün. Hemen malzeme listesine geçeyim. 4 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker ve 2 su bardağı nişasta, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya, 1 adet limon rendesi. İlk önce karıştırma kabımıza şeker ve yumurtayı alıp çırpma teliyle çırpalım. Bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz. Ama mikser kullanmadan yine kekin nasıl kabardığını size göstermek istiyorum. Pürüzsüz bir kıvam alıp böyle köpük köpük olana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Kıvam aldıktan sonra ayçiçek yağını ekleyip karıştırmaya devam edelim. Birkaç dakika karıştırdıktan sonra kekimize o müthiş aromayı verecek olan limon rendesini ekleyip karıştırmaya devam edelim. Keki yerken daha yoğun bir limon tadı isterseniz eğer o zaman bir tane limonun suyunu ya da yarım su bardağı limonata ekleyebilirsiniz. Son olarak nişasta, kabartma tozu ve vanilyayı ekliyoruz. Yalnız bunları muhakkak eleyerek ekleyin. Kekimizin daha iyi kabarmasını sağlayacak. Nişastalı karışımı ekledikten sonra çırpma teli ya da mikser kullanmanızı önermiyorum. Onun yerine spatula kullanıp alttan üste doğru yavaş hareketlerle karıştırma işlemini sürdürün. Daha önce nişasta ile yapılan hamur işlerini denediyseniz eğer ne kadar hafif ve lezzetli olduğunu bilirsiniz. Bu keke pamuk kek de diyebiliriz. İçindeki nişasta ilavesiyle kekimiz kabardıkça kabarıyor arkadaşlar. Bu keki yapmış olduğunuzda sonucun muhteşem olduğunu, çok hafif, hiç baymadığını göreceksiniz. Kekimizin yapımı hiç zor değil. Görmüş olduğunuz gibi basit malzemeler kullanarak hazırladık. Keki kalıba döktükten sonra fırında pişirebilirsiniz. Fakat fırında değil de ocakta nasıl piştiğini size göstermek istiyorum. İlk önce kalıbımızın kenarlarını alüminyum folyo ile sarıyoruz. Ardından kalıbımızın içine biraz sıvı yağ döktükten sonra fırça ile her tarafına sürüyoruz. Yağladıktan sonra kalıbımızı çok hafif bir şekilde unlayalım. Kıvam alan hamurumuzu artık kek kalıbına aktaralım. Kekimizin eşit kabarması için kalıbımıza döktükten sonra bir spatula ile üzerini düzeltelim. İçindeki hava kabarcıklarının çıkması için tezgahımıza birkaç defa vuruyoruz.
Tencereye kalıbımızı yerleştirelim. Tencere muhakkak kalıptan biraz geniş olmalı. Tenceremize su döküyoruz. Su miktarı kek harcımızın hizasında olması gerekiyor. Eğer kek harcından biraz fazla dökmeye kalkarsanız su kaynadıkça kekin içerisine girecek ve sulanacak. Kekin de kabarmasını önleyecek. Pişerken su buharının keklerin üzerine gelmemesi için nemli bir bezle kapağı iyice sardıktan sonra tenceremizin kapağını kapatalım. Suyumuz kaynayana kadar yüksek ateşte pişiriyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 25-30 dakika kadar. İlk 25 dakika kekin kapağını hiç açmıyoruz arkadaşlar. Bakın 25 dakikanın ardından hemen bir çubukla batırıyorum. Gördüğünüz gibi birkaç dakika daha pişmesi gerekiyor. Bir 5 dakikanın ardından çubuğu tekrar batırıyorum. Artık bakın kekimiz istediğimiz kıvamda, hiçbir şekilde yapışmıyor çubuğa. Artık ocağın altını kapatıyoruz. Kapağını da kapatıp hiç açmadan yaklaşık 10 dakika dinlendirelim. Evet, 10 dakikanın ardından artık kalıbı tencereden alalım. Kalıptan sıcakken çıkarıyorum. Çıkarırken acaba yapışacak mı diye düşündüğüm de oldu ama çok şükür hiç yapışmadı. Keki sağlam olarak çıkarabildim. Hemen servis tabağına aktarıyorum. Ocakta değil de fırında pişirmek isterseniz eğer fırın ayarını 170 dereceye getirip öyle pişirin. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Ocak keki daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Fırında pişen kek biraz daha kuru kalıyor ama ocakta piştiği zaman kekin daha nemli olduğunu göreceksiniz. Bakın kekimiz çok güzel bir şekilde kabardı. Tam 2 katı kadar kabardı. Bu kekin yine en önemli özelliği parmağınızla bastırmış olduğunuzda yeniden eski formasını alıyor. Üzerine pudra şekeri serpiyoruz arkadaşlar. Hemen size kekimin iç dokusunu göstermek istiyorum. Bir dilim alıyorum hemen servis tabağıma. Bakın pamuk gibi oldu. Pamuk gibi dokusu ve hafifliğiyle gözlerinizi kamaştıracak arkadaşlar. Bu lezzetli tarifi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.